Evet çocuklar, bugün de yüklü parçacıkların elektrik alanda hareketinden bahsediyoruz. İki tane metal levha var. Bunu bir pille, bir üreteçle bağladığımız zaman bu ucu artı ile yükleniyor levhanın, bu ucu da eksi ile yükleniyor. Elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğrudur. E ile gösteriyoruz. Şu aradaki mesafede D kadar olsun. Elektrik alan E eşittir volt bölü metre. Elektrik alanda bir yüke etki eden kuvvet. Mesela diyelim ki bu cisim eksi yüklü olsun. Bu eksi bu eksiyi iter. Cisme bu tarafa doğru bir kuvvet etki eder. İşte bu kuvvet Q çarpı E ile bulunuyor. Şimdi bir cisme kuvvet etki ediyorsa biz neler yapabiliyoruz? F eşittir MA yapabiliyoruz. Buradan cismin ivmesini bulabiliyoruz. QE bölü M şeklinde. E'de V bölü D'ydi. V bölü D. O zaman QV bölü DM olarak ivmesini bulabiliyoruz. Veya işte F kuvveti T süre cisme etki ettiğinde M kütleli cisim V kadar hız kazanıyordu. F Q E T eşittir MV. Buradan da QV bölü D çarpı T eşittir MV yapabiliyoruz. Veya F kuvveti cisme D yolu boyunca etki ettiğinde cisim kinetik enerji kazanıyordu. 1 bölü 2 mv kare oluyordu. F'i Q E çarpı D eşittir 1 bölü 2 mv kare gibi işlemler yapabiliyoruz. Buradan E yerine V bölü D yazdığınızda QV eşittir 1 bölü 2 mv kare gibi sonuçlara da ulaşmak mümkün oluyor. Yani buradan istediğiniz gibi bir çözüm üretebilirsiniz. Şöyle şöyle çizelim. Burası eksi, burası artı. Burayı eksi levha yaptık. Burayı da artı levha yaptık. Artıdan eksiye doğru elektrik alan yönümüz. Artıdan eksiye doğru elektrik alanın yönü. Mesela ben buraları böleyim şöyle. 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş olayım. Şöyle burası 1, burası 2, burası 3, burası 4 parçaya bölmüş olalım.
Mesela bir elektronu buradan bıraktığımız zaman elektron bu noktadan geçerken işte V kadar hızı olsun. Peki bu noktadan geçerken ne kadar hızı olur? Kök 2 V kadar hızı olur. Bu noktadan geçerken kök 3 V kadar hızı olur. Bu noktadan geçerken de kök 4 V kadar hızı olur. Neden böyle olur? Hani elektrik alanda yapılan iş F çarpı D'ydi. Bu da 1 bölü 2 mv kareye dönüşüyordu ya. İşte bu formülümüzde. Mesela buradan buraya kadar geçen süre T olursa o zaman buradan buraya kadar geçen süre kök 2T olur. Buradan buraya kadar geçen süre kök 3T olur. Buradan buraya kadar geçen süre de kök 4T olur. Elektrik alanda yapılan iş Q çarpı delta V idi. Mesela bu noktanın potansiyelini 0 potansiyel, 1 potansiyel, 2 potansiyel, 3 potansiyel, 4 potansiyel gibi düşündüğümüzde o zaman burada yapılan iş işte 1 omega ise burada yapılan iş 1 omega, burada yapılan iş 1 omega, burada yapılan iş de 1 omega kadar olur. Mesela bir iş yapılınca cisim bir enerji kazanır. İşte iki iş yapılınca cisim 2 enerji kazanır. 3 iş yapılınca cisim 3 enerji kazanır. 4 iş yapılınca cisim 4 enerji kazanır gibi söyleyebiliriz. Yani cismin nerede hangi enerjiyi kazanacağını bu tablo üzerinden rahatlıkla her şeyi görebiliriz. Mesela bize dese ki şu arada geçen süre ne kadardır? Kök 2 eksi 1 t kadar süre geçer. Mesela şurada geçen süre kök 3 eksi kök 2 t kadar süre geçer. Mesela şu noktadaki elektrik alanının büyüklüğü E ise bu noktadaki elektrik alanının büyüklüğü E, bu noktadaki elektrik alanının büyüklüğü E. Yani yüklü paralel levhalar arasında nerede olursanız olun elektrik alanının büyüklüğü ne kadardır? Volt bölü metre kadardır. V bölü D. Yüklü paralel levhalar arasından mesela hızlandırıcı gerilim var, bir de yavaşlatıcı var. Mesela şöyle çizelim. Şöyle, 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 şöyle çizelim. Burası V1 olsun. Burası da V2 olsun. Elektronu buradan bıraktık. Elektron buradan şu aradaki deliklerden geçip karşı levhaya çarpacak. Şurası D1 kadar, burası da D2 kadar diyelim ki. Elektrona bu arada ne kadar enerji vereceğiz? Q çarpı V1 kadar enerji verdik şu arada.
Sonra bakıyorum bu eksi burada hala bunu ittirmeye devam ediyor. Artı Q çarpı V2 kadar daha enerji verdik. Karşı levhaya 1 bölü 2 M V kare ile çarpmış oldu. Hani mesela şuradan geçiş hızı da V1 diyelim. O zaman bu bölgede buna ne kadar enerji verdik? QV1 kadar enerji verdik. QV1 kadar enerji verdim. Bu enerji 1 bölü 2 M V1'in karesine dönüştü. Mesela cismin buradaki ivmesi ayrı, buradaki ivmesi ayrı olur. Mesela hız zaman grafiğini çizdiğimizi düşünelim. Şöyle hız zaman grafiğinde önce cisim işte başka bir ivmeyle hızlandı. Daha sonra başka bir ivmeyle hızlandı gibi düşünebiliriz. Mesela burada D1 kadar yol gidilmiş. Burada da D2 kadar yol gidilmiş. Burada hızı V1 olmuş. Şu noktada da hızı V2 olmuş gibi düşünebiliyoruz. Şimdi yavaşlatıcı gerilimden bahsedelim. Yavaşlatıcı gerilimden. Burası V1. Burası da V2. Bakın eksi artı artı eksi ters bağlanmış. Yani elektronu buradan bıraktığımız zaman elektron hızlanacak, hızlanacak. Sonra buradan yavaşlayacak, yavaşlayacak. Şu arada bir yerde duracak. Mesela burası D1 kadar, şurası da D kadar. Mesela diyelim ki V1 V kadardı, V2 de 2V kadardı. Yani bu yolun tamamını geçerken QV kadar enerji veriyoruz. Bu yolun tamamını geçmek istersek Q çarpı 2V kadar enerji geri alıyoruz. Ama birinci bölgede verdiğimiz enerji ikinci bölgenin tamamı için istediğimiz enerjinin yarısı kadar. O zaman cisim ne yapar? Yolun tam ortasında durup bu noktadan geri döner. Bak yolun tam ortasında durup bu noktadan geri döner. Çünkü hızlandırıcı gerilim buna QV kadar enerji verdi. Yavaşlatıcı gerilim bu yolun tamamını geçmek istersen 2QV kadar enerji vereceksin diyor. O zaman bu cismin de 2QV kadar enerjisi yok. 1QV kadar enerjisi var. O zaman ne olacak? Yolun yarısında QV kadar enerjisini bitirecek. Sonra bu noktadan geri dönecek. Eğer V1 V olsaydı V2 3V olsa o zaman D yolunun 1 bölü 3'ünü gidebilirdi.
Yani şu V1 ve V2 cismin D yolunun kaçta kaçını gideceğini belirliyor. Bu cisme verdiğimiz enerji anlamında verdiğimiz enerji, bu da aldığımız enerji. Yani istediğimiz enerji, aldığımız enerji anlamına geliyor. Mesela buradan işte 2V kadar enerji veriyoruz. Buradan 5V istiyoruz. Ama cismin 5V'si yok, 2V'si var. O zaman 5 enerjilik yolun 2 enerjilik kısmına gidebilir. Yani yolun 5'te 2'sine gidebilir. İşte bu yüklü paralel levhaların arasına girdiğinde 2D bölü 5 kadar yol gidip durur. 2D bölü 5 kadar ilerleyebilir. Sonra hızı 0 olur. Oradan geri döner. Mesela şuradan işte 2D bölü 5 kadar ilerler. Burada durup sonra buradan geri döner. Mesela bununla ilgili bir tane örnek yapalım. Şöyle. Eksi, artı, artı, eksi. İşte burası 3 volt olsun. Burası da 5 volt olsun. Şurada da D kadar yol olsun. Buradan serbest bırakılan elektron işte şuraya kadar gelebiliyormuş. Şu mesafe x olsun. Şu mesafe y. Bizden x bölü y oranını istiyor diyelim ki. 3 enerji vermişiz. 5 enerji almak istiyoruz. Yani bu yolun tamamında 5 enerji almak istiyoruz. Ama bu gelen elektronun 3 enerjisi var. 3 enerjiyle o zaman ne yapacak? 3 birim yol gidilecek. Burada da 2 birimlik bir yol kalacak. X 3 olurmuş. Y de 2 olurmuş. Mesela şöyle yapalım. Burası artı levha olsun. Şuralar artı. Burası da eksi levha olsun. Bir cismi şöyle y kadar yükseklikten V0 hızıyla fırlattık. Geldi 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 şuraya düştü. Şu aradaki mesafede D kadar olsun. Şurası da L kadar olsun. Bu y'yi nasıl buluyoruz? Y eşittir 1 bölü 2 AT kareden buluyoruz. Peki A'sını nereden bulacağız? Bu artı, mesela bu artı yüklü cismi aşağı doğru ittirecek. Bir kuvvet oluşturacak. İşte F eşittir QE'ydi. Bunu da QV bölü D yazarım. M çarpı A yazarım. İşte oradan ivmesini bulurum. İşte sonra bu denklemde yerine yazarım. Buradan da ne gelir bize? 1 bölü 2 QE çarpı L kare bölü M V0 kare gelmiş olur. Bu da formülümüz olmuş olur.